Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün yanımda İlke var. Ee, hemen öldük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on iki kill yaptım lan. Baş, büyük bir başarı benim için. Arkadaşlar bu arada mobile oynuyoruz. Abi. Aa, adam orada gördüm ha. Ayva yedim. Öldüm. Öldüm. Ona buna şuna buna sonra. İşte bu on üç. İlke on üç yaptım ha. on üç adam öldürdüm İlke. Öldüm. Güzel bir başarı benim için ölmek. Şöyle hızlı koşmaya başlayayım. Abi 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 abi. Ya! Ona bana şuna şuna salla. Aa, aa. Bir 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 bir. Bomba geldi. Bomba geldi. Şöyle sesini açayım arkadaşlar. Az bir şey. Ben bu arada kulaklıktan oynuyorum arkadaşlar. O yüzden siz duyamıyorsunuz. Şöyle biraz sesini açayım. Duyun. Man- İlker'in manyaklıkları gene başımızda. Açalım biraz sesini şöyle. Dur dur gitme İlke, dur İlke. İlke uzaklaş. İlke diyorum. <laughs> Manyak ya. İndireyim onu. Dur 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 dur. Aa, aa, güzelce şunu bir ye. Öldüm abi. Öldüm. Neyse arkadaşlar bu kadar bir e, size göstermek için yapmıştım bunu. Şaka şaka. Bunu izleyeceksiniz. Güzel bir maç oldu. Kazanacağız İlke. Aa! Kendimi geliştirdim arkadaşlar. Kendimi geliştirdim. Al ulan. İlke. Seni düşman zannettim. İlke.
İlke. Neredesin? Oo! Ha İlke bu arkadaşlar. dört numaralı İlke.
The blue team will capture the base in ten seconds.
Abi adam tek attı ya. Pompalıyla dalıyor bildiğin.
Oğlum
İşte bu. Kazandık.
oğlum
Kazandık. İlke. Oha adam o yirmi üç leş yapmış. Ben kaç? İlke kaç leş yaptın ha? Bakıyorum. İlke kaç leş yaptın? Devam et. Abi görmedim. Heh. İlke nerede? İlke şu arkadaşlar. Ben kaç leş yaptım biliyor musun kanka? on beş leş yaptım ben. Arkadaşlar şu Türk Pro benim. sekiz yapan İlke. Şunlar e, en azımız sensin lan. Bir maç daha yapalım. En azımız İlke arkadaşlar. Güzel bir maçtı.
Alo alo. Duyuyor musun?
Ne, ne oldu la?
Sen şeyde miydin?
Ne?
Kayıtta mıydın?
He, kayıttayım hala oğlum. Ne öğrendi bir?
Hadi başla.
Arkadaşlara bir silah.
Sen başla.
Tamam başlattım hadi.
Hadi başla.
Başlatıyorum.
Oğlum bir dakika bir şey şey. Oğlum. Ya iki kişilik. İki kişilik ya.
Hadi ya.
Baksana. Bir kişilik.
Oğlum ne diyorsun? Gir la. Aa ben başlatmamıştım la. Ne?
İki kişilik.
Tamam iki kişilik yapayım. Liderliği sana verdim.
Tamam bir dakika bir şey yapacağım. Hayır.
Başka mod mu atacağım? Açacağım.
Ya. Ay gel
Oğlum bu mod güzel.
Tamam başla. Hazır desene oğlum başlayalım.
Hazır hazırım zaten ben. Sen hazır vermiyorsun ki ben başlayayım. Ha dur lan. Pardon. Pardon. Pardon.
Şimdi başla oğlum ya.
Hazır verdim ben. Hazır verdim.
Hadi açılmadı oğlum. Hadi açıl.
Oğlum ben açtım açtım gayet. Geldik arkadaşlar. Şöyle. Dur lan.
Diyeceğim. Oğlum neredesin lan?
Ben ben mi? Ben dört numarayım. Dört numarayım. Dört numarayım.
Five seconds.
Hadi.
Please get base C has been activated. The red team has occupied base C.
Hadi yürü.
Çaldır çaldır çaldır.
The red team has occupied base C.
Biri gitti biri. Tam biri gitti.
İkinci kili de aldık.
O da gönderdik.
A weapon crate weapon crate.
Şurada adam var.
Tamam yirmi beş dikkat.
Ha. yirmi beş olmuşlar lan onlar.
Ben yukarıdan bakacağım ya.
Sen buradan gözetle bizi. Adam adam.
Oğlum bir yerde.
Tamam şurada da adam var. Şurada da adam var, gördüm. Dur lan yürüyemiyorum. Öldüm öldüm. A- a- aşağıda adam var.
Ben öldür beni açıyor beni.
Dur ben geliyorum.
Tamam hadi bak.
Onu öldürmeye geliyorum.
Ben yukarıdan sana bakacağım.
Şu taraftan. Al. <laughs> Adam kalkar kalmaz öldürüp duruyorum lan.
Tamam adamlar doğru geliyor. Değil mi gördüm?
Bu boş.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Geldim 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 geldim. Hadi hadi. Adam var mı? Adam gösteririm ha. Aa, bir tane aldım. İlke senin kilini çaldım.
Aa, zaten kim çıkıyor?
<laughs> Şurada.
Şurada adam var bak.
Gördüm gördüm. Arada sıkışıp duruyorlar lan.
Daha yeni adam.
Abi adam adam benim olduğum yere gidin, adam var adam var. Merdivenden yukarı çıkın, adam var orada.
Adam zaten.
Abi öldüm. O ne lan, o nasıl ölmüş?
Yeter böyle öldürdüğümüz adam burada. Nerede o? Adam oynadı oğlum. Aşağı o. O adam. Gibi. Yanında oğlum.
Oğlum her gün oynuyor. Her Biri dışında sen arkadaşlarım onlar şey.
Şuna bir trolleyeyim. <laughs> Geliyor lan, geliyor. Geliyor. Dur İlke. Kaç leşim var? Kaç leşim var la? Kaç leşim var? Benim yedi leşim var. Adam adam. Arkada da var. Sen arkadakini al. Kilini çaldım. Gene.
Nasıl ben de? Oğlum deme bak.
İlke. İlke. Kanka kanalın ismini söylüyorum.
Ben de.
Kanalın ismini söylüyorum. AYTAC AİLESİ, tamam mı? Benim kanalımın ismi AYTAC AİLESİ. Gidip abone ol. Ha.
Kayıtta.
Onu ben alayım. Kilimi çaldı.
Ulan nasıl
Adam mı var lan orada? Aa, al bakayım. Buraya getirmeyiz sizi. Enes bu videoyu izliyorsan nasıl P U B G oynuyorum gör vallahi. Nasıl mükemmel. Bunu yayınlayacağım.
Oğlum
Ben buradan dolduruyorum kanka. Gelin de burayı da alın ha.
Allah sen güzel Azerbaycanlı herhalde. Azerbaycan ya.
Hiç gözüküyor deme la. Heh.
Biri baş. Kim lan?
Tamam bu kadar.
Yalnız sen aha Allah Allah
Sen burada dur. Şşş. Ben çıkıyorum, adam öldürmeye gidiyorum. Tamam bunu aldık.
Ben şöyle çıkıyorum.
Şu tarafta adam var.
Yukarıda ne diyorum adam var diye.
Adamın üstüne gidiyorum, sıkmıyor silah ya.
Şey,
Ne arıyorsun lan orada?
efsanevi. Görüyorum ben. Nasıl bana altından geçiyorsun?
Şurada bir yerde adam vardı herhalde.
Her şey
<clears throat>
Ben onu, o beni, ben onu öldürdüm, o beni öldürdü. Oğlum bu at.
Sen bu ya oğlum nasıl lan?
Aha. Öldürdüm onu da.
Adam bana yalan götürüyor. Bu şey.
Abi gördüm ama öldüremedim ya. Seri katilim. Seri katil olmak istiyorum.
Gidiyor bana
Şu anda bana seri katil diyebilirsiniz.
Sen ne oldu kendimi götürüyor burada ölüyor. Kazanmış para
İşte bu! Enes, bu videoyu izliyorsan buradan sana sesleniyorum. Oynayışım nasıl? İlker, senin leşine bakıyorum. Senin leşin. Sen dört kişi mi öldürdün lan? Ben on üç kişi öldürdüm. Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Bakın on üç kişi. Şurada bir var, görmüyorsunuz herhalde. Ben onu... Ama burada on üç kişi. İlker dört kişi. Bakın. Türk Pro Combo dört diyor. Ama burada on üç yazıyor. Combo on yedi diyor. İlker. Şunun resmini değiştirseler. Çünkü neyse. İlke! Nasıl oynuyorum?
Benim kanka gel. Bak bak ya oğlum ya.
Ben ben nasıl oynuyorum?
Bak ben gittim.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Peki.